Akşamın karanlığı sardı, sardı beni. Hem ayrılık hem yalnızlık yaktı, yaktı yüreğimi. Hasretlik candan bezdirdi. Ne gecem, ne gecem, ne gündüzüm, ne gündüzüm, ne yaşadığım, ne yaşamadığım, ne yaşamadığım belli. Sen gittin gideli, odalar soğuk, yurdum yuvam değil, ciğerim harabeye döndü, ciğerim harabeye döndü. Deli divaneyim, deli divaneyim, deli divaneyim şimdi. Köşe başlarında serseri, kimine göre bir serhoş, kimine göre, kimine göre garibanın, garibanın teki. Daha mı, daha mı çekeceğim? Yeter, yeter Allah. Sabır kalmadı, sabrım tükendi. O dönmez, o dönmez, dönemez geri. Canım, canım ciğerim, canım ciğerim. Ahiret evine, ahiret evine. Benden, benden önce çekip gitti. Benden önce çekip gitti. Benden önce, benden önce.